Ve la nihayete leh. Amin. Ya Rabbi ve ya Rabbi semavati ve aradin. Ya Halik ve Halik kulli şey. Gökleri yıldızlarıyla, zemini müştemilatıyla, bütün mahlukatı, bütün keyfiyatıyla tezkir eden kudretinin ve iradetinin ve hikmetinin ve hakimiyetinin ve rahmetinin hakkı için nefislerimizi bize musahhar eyle ve matlubumuzu bize musahhar kıl. Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Risale-i Nur'a musahhar yap. Bize ve ihvanımıza iman-ı kamil ve hüsnü hatime ver. Hazreti Musa Aleyhisselam'a denizi, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a ateşi, Hazreti Davud Aleyhisselam'a dağ demiri, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a cinni ve insi, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a şems ve kameri teshir ettiğin gibi Risale-i Nur'a akılları ve kalpleri musahhar kıl. Bizi ve Risale-i Nur talebeleri, Nur kardeşlerimizi, kardeşlerimizi nefis ve şeytanın şerrinden ve kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle. Ve cennetül firdevs'e mes'ud kıl. Ey velilerin hakimi, senin bahtına düştük, sana dehalet ediyoruz ve sana hizmetkarız ve seni arıyoruz. Bütün günahlarımızdan tövbe ve istiğfar ediyoruz. Bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabul etmek zamanına kadar bütün emanetlerde bizi emin kıl. Ya Rabbena hizmet Kur'an-ı İmaniyede bizlere azami ihlas, azami sadakat, azami sebat, azami fedakarlık, azami takvada muvaffak ve muzaffer eyle. Merhum ve muazzez üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin makamını âli eyle. Rahmet ve rızana mazhar eyle. Davasını daim eyle. Dualarını kabul eyle. Bizi onun talebelerine layık eyle ve himmetine nail eyle. Son nefesimize kadar hizmet Kur'an-ı İmaniye'de ihlas ile istihdam eyle. İhlas-ı külli Kur'an hizmetleri, nur hizmetleri ihsan eyle. Bütün nur kardeşlerimizin kalplerini birbirine karşı uhuvvet ve muhabbetle, sevgi ve samimiyetle doldur. Her türlü ihtilaf, iftirak ve münaferatlardan muhafaza eyle. Aramızda nifak ve şikak, ihtilaf ve iftirak verme ya Rabbi. Sen rıza ilahini ve Resul-i Zişan'ın şefaat kübrasına nail eyle, layık eyle ya Rabbi. Bi hürmet seyyidil mürselin, salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.